Merhaba arkadaşlar, biz Manyaklar. Merhaba arkadaşlar, biz Manyaklar. Umut, ne yaparsın? Sil sil baştan.
Aa, bulayım ben.
Merhaba.
Şimdi.
3, 4, Merhaba arkadaşlar, biz Manyaklar.
Budur.
3, 4. Merhaba arkadaşlar, biz Manyaklar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Budur ilk videomuz bu kanalda.
Konuşma, sus. Ben
Ne için?
Ne?
3.
Nereye koydun?
Haydi abi, ne biçim bu saçı more baygın oldu.
Koyayım ti.
Sen şey yaparsın ti.
Gözüsü ya to bir şey.
Hadi.
Abi.
Abi bir şey.
Ne?
Bir şey.
3, 3, 4. Merhaba arkadaşlar, biz Manyaklar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Budur ilk videomuz bu kanalda. Bugün tanıştırırız kendimizi size. Umut'tan başlayalım.
Ben Umut.
Ben Simar koyayım
Ben Alvin Manyak.
Ben Ibo.
Ben Baran.
Öyle arkadaşlar, nasıl bilirsiniz? YouTube'a başladık. Bizden çok manyak videolar gelecek. Çok deli videolar.
Çok.
Challenge'lar, ne isteyseniz olacak. Bizden ne isteyseniz olacak ama samo siz. Hem öyle nasıl bilirsiniz? Bize destek olursanız
Çok mutlu oluruz.
Vurma elleri.
Çok olisik mutlu. Sizden mutlu Sevimli znači glupir olisik.
Sevimli.
Çok Da inače koyun başkasına.
Çok glupir olmak olacak.
Može leş tepe leş gidelim.
Može leş yapalım. Olalım.
Kışkırtma olacak. Abdestli değilseniz bakamazsınız Baran'ı.
Većino maalesef
Veda etti.
Yemin.
2.1.2021 veda etti bizden.
Geçindi.
Geçindi. Allah rahmet eylesin.
İnşallah Cenneti.
İnşallah cennette olur.
Mekanı cennet olsun, nur içinde.
Peygamberimize komşu olsun.
Abi ben çakabilirim, susun.
Sebep şey ne?
Zilgile'ye, Menderes'e buradan çok selam.
Toplayın familyanızı, bir bakın orada çıkar. Glum etmek çok şey olacak.
Bizi takip etmeyi unutmayın Instagram'da.
Manyaklar 5.
Kukubra, Veliov, Alvin, Umut.
Instagram'ları
Instagram'da burada yazıysak.
Te burada.
Te burada.
Te burada. Benim de burada.
Benim de burada.
Benim burada.
Benim može anlamda.
Baran'ın te burada olacak.
Umut'un p***sına hepsi.
Bak şimdi bakarsınız bizi burada öyle. Bu dıldır manyaklık. Budur samo tanıtım videosu.
İlk Yarın
video. Ama ikinciden
İkincide belki Baran'a bir kışkırtma olacak.
Çok fena işler olacak.
Moş kazık, güne kazık koysun. Nereden bilirsiniz? Moş İvan'ın mustavisini ukida kışkırtma şupu gitti.
Moş Alvin'in acısını da düzledelim.
Acısını düzledik.
Moş Balkan'ı yakalım.
Çakıralım poşarlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu dünyada manyak olun, manyaklıkla yaşayın.
Evet, evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Manyaklarla kalın.
Hoşça kalın.